Herkese merhaba, oyunların gibi ulaşılamadı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Cossacks Back to War'a devam ediyoruz. Yanımda her zaman gibi Hamit kardeşim var. Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Evet, bugün inşallah bir şeyler yapacağız. Güzel şeyler yapacağız ve adamlar geliyor abi şu an. Araçlarıyla, gemileriyle bana saldırıya geliyor kanka.
Abi
Sana küfür edeceğim.
65 tane boşta duran şeyim varmış. Amele.
Dur ya, yavaşlığı nasıl ayarlıyorduk?
CTRL-D.
CTRL'de.
Aynen öyle.
Aa, benim ağzıma mıçıyorlar.
Yapma be, yapma be.
Oha. Abi gemileri iyiymiş bunların ya. Oha, benim gemiyi patlattılar abi.
Destek çıkıyorum ben de.
Nereye çıkıyorsun kanka ya? Adamlar canavar ya.
Abi şunlar da bir şeyi bitiremediler ya aslında.
Şu diğer gemileri nasıl açıyorduk ya biz? Onu
Geliştirme var abi orada bir tane shipyard bilmem ne diye. Onu yapıyor herhalde.
ha şeyden mi? Ha, shipyard neredeymiş o?
Evet.
Deploy new methods. Frigate buildings. Hacı.
Evet abi.
Oha 12.000 wood istiyor. 12.000 wood'um var. 7040 gold istiyor. Oho, ben ona yetişene kadar.
Abi sıksana kulelerle. Sıkıyormuş. Yavaş biraz. Geç gözük. Oo ne güzel.
Ha şimdi de benim şeyime saldırıyorlar.
Aman ne iyi.
Aa, benim kulemi patlatıyorlar. Abi çok mu hızlı şu an oyun?
Bence hızlı.
Tamam,
Şu an iyi. Ya bir kapı yapabilsem.
şöyle iyi değil mi? Böyle iyi. Böyle iyi değil mi?
Aynen bu var.
Abi şu kulem patladı.
Abi bitirin artık.
Abi bu gemiyle yakından büyük hasar verebilmek için yaklaşmam lazım. Ve şu an mıçıyorlar gemimi. Aa, patlattım bir gemisini.
Helal.
Patlatın patlatın abi.
Yok be. Kaç canımız?
Gözünü seveyim, hadi vur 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 vur.
Hadi hadi.
Vur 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 vur. Vur.
Dur dur dur. O öldü, o öldü.
Geliyor geliyor. Patla. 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 Abi adamlar neler yapıyor böyle ya. Ha, bir tane daha gemisi geliyor arkadan yeni. Abi şaka mısınız ya?
Aha.
Gold 7000. Aa, araştırmayı yapıyorum abi. Araştırmayı yapıyorum. Frigate Building. İnşallah doğru araştırmadır. Yoksa var ya çok büyük küfür ederim. 76 asker böyle.
Yalan.
Gelin abi gelin ya. Gelsinler bana Allah aşkına. Asker çıkartıp saldırsınlar bana Allah aşkına ya.
Ha, aynen. Korkmana gerek yok.
Var ya alayını deşeyim ya. Şunlar buraya gelsin. Abi olaya bak ya, yemin ediyorum. Şunu biraz da tabancalı şey yapalım. Tapancalı candır. Bir yerde bir saldırı var.
Bakayım.
Evet, kulemi patlatıyorlar ya. Ama gemisi bayağı hasar görmüş ya.
Adam mısınız? Adam mısınız?
Ya adam mısınız ulan? Ya şu topçularımı da şöyle alayım. Oo, ben 18. yüzyıl baraks kuruyorum şu an, biliyor musun?
Vay.
Ya. Ya kardeş. Sıkıntı yapma.
Deleriz diyorsun.
Şimdi abi ne oldu bizim bu şey? Kurabiliyoruz mu? Yes!
Neyi?
Frigate, frigate.
Bakayım.
Geliyor. Geliyor, geliyor.
Geliyorsun abi.
Frigate geliyor. Deşeceğim hepsini, deşeceğim. Hepsini keseceğim.
Evet.
Hepsini. O değil, şu atlılar bende çok geç oluyor ya. O 12 saldırısı var bunların. Oha, bunların 15 saldırısı var abi. Neye yarıyor bunlar?
Hangisi?
Bu şey Rider'lar ya bendeki. Hani hiçbir şeye yaramıyor bunlar ya.
Oha,
Husar. Başka bir şey yapayım.
morların base'e bak.
Dragon. Crusader.
Abi altın madenleri benim niye az mı işliyor? Ne oluyor?
Yuh.
Gold maden. Tamam, bunu geliştir. Iron. Sonra ne oldu?
Abi şeye baksana benim base'in altına. Oradaki adaya bak.
Dur bakacağım kanka bir saniye. Uyuyan kimseyi bulamadım oha. Yeah, 18. yüzyıl askerleri basacağım şimdi. Şimdi bunları durdur. Şimdi abi sıra burada.
Benim stone niye saniyesini sıfır anlamadım. Acaba neden?
Kardo geliyor. Yeni pikemenler geliyor.
O değil de benim stone saniyesini sıfırlanıyor.
Kanka baksana benim base'e.
Vay vay.
Baktın mı?
Baktım süper.
Nasıl çıkıyorlar? Teker teker. Yavaş yavaş. Neymiş bu abi? Highlander. Musketeer. Tamam. Neyse şunlar çıka dursun. Benim şey ne alemde gemi?
Motora bağlamış.
Yavaş geliyor okey.
Bak benim sularıma yanaşamıyor. Aa sana şey getiriyor. Adam.
Ne getiriyor?
Adam adam. Ordu yığ.
Ya o sıkıntı mı var ya? Getirsin. Nereden geliyor?
Solda.
Sol.
Sol kanatta ya senin base'in solu.
As.
Abi benim stone niye sıfırlanıyor?
Sıkıntı yok. Her türlü püskürtürüm. Lan ne yapıyor bunlar?
Nereden sıkıyor ya bunu? Abi ne oluyor? Kim sıkıyor? Nereden sıkıyor?
Saldırın abi.
Aman diyeyim patlama aman. Benim geliştirme yapmam lazım.
Abi bunun atları hayvan.
Ya. Abi. Oha oha oha. Aha yıkıyorlar. Aha yıkıyorlar. Senin ameleyi yürüttü.
Biliyorum, gördüm gördüm. Hayvan bunlar ya.
Oha.
Sıkıntı yok hacı.
Abi hard açmayacaktık ya. Hard açmayacaktık. Abi şöyle bir sıkıntım var benim. Son saniyesinde sıfırlanıyor. Nedenini anlayamadım.
Oha ya. Neyse 156 tane burada benim pikeman'im var. Gelsinler bakalım. Musketeer.
Abi yuh bak Stone'a 150 tane adam verdim. Ama saniyesinde sıfırlanıyor.
Oha.
150 değilmiş, 89'muş. Bunun nasıl bir şey ya bu? Anlamadım ben ya.
Ulan ben de anlamadım.
Abi ben bu durumda bir şey yapamıyorum ki. Bak bütün adamlarımı veriyorum oraya. Teker teker. Ağırdan yolluyorum hepsini. Şuraya geçeyim. Açsızlıktan gebereceğim gibi duruyor ya. Abi, ne oluyor? Ne oluyorsunuz lan? Adamlar benim base'e gelmiş. Oha ne ara?
Gelin bakayım siz böyle.
Aha.
Abi beni geriyor bunlar ya. Beni geriyorlar ya.
Abi ne oluyor? Bir dakika, ne oluyor?
Değişik durumlar var şu an.
Kim nereden sıkıyor? Kim nereden nasıl niye sıkıyor?
Şimdi başka ne kaldı abi? Çıkartabileceğim. Uf, gerildim ya. Nerede benim gemim şimdi? Abi dalga mı geçiyorsun ya abi? Gelin şuraya. Topçusanız topçuluğunuzu bileceğiniz.
Ya bu nasıl bir saçmalık?
Ne oldu abi?
Benim stone sıfırlanıyor.
Abi demek ki Stone'un bir şeye harcanıyor.
Abi neye harcanabilir bak. Duvarları bitirdim.
Oğlum belki şeyler Stone kullanıyordur. Topçuların.
Alakası yok abi.
Abi belki muhtemelen kurduğun şeyler abi senin ağzına sıçıyorlar.
Nerede?
Abi adamlar seni bombalıyor kulelerini. Senin evlerini kule... Abi senin ağzına sıçıyorlar. 3 tane gemi göndermişler sana alttan.
Niye sıkmıyorsunuz? Sıkın.
Ya kardeşim sen git liman yapıp bak sana asker çıkartıyorlar. Mokoko kardeşim. Sol soldan. Kardeşim bak sen bu kafa yapısıyla oyunu çok çabuk kaybedeceksin ha, ben sana söylüyorum.
Abi o gelen askerler bitiyor da.
Bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor.
Gemiyle gelip beni bombalamak nedir?
Yani mümkün değil abi, yani sen çok yanlış iş yapıyorsun kanka, bak ben sana söyleyeyim.
Geri çekildi bak hani. O değil, benim stone'um sıkıntı. Stone sıkıntı olmasa.
Dur bakayım ben bir şey bakacağım şimdi. Ben bir videoda şey gördüm. Kumandanlar çok iyi vuruyor diyorlardı. Dur bakayım. Oha 150 vuruyorlar. Kumandan basacağım full ben.
Oo. Officer mı?
Ha, officer basacağım full. Full officer.
Onun maliyeti fazladır ya.
Evet fazla ama fazla vuruyor.
Lan ne oluyor?
Abi adam geçerken öylesine bir dal sıkayım demiş ya benimkine.
Allahu Ekber. Abi adam kendi base'inden benim limana sıkıyor ve patlatıyor. Durumu anlayabiliyor musun?
Abi bu adamların gemileri çok iyi ya. Abi çok sıkıntı bak bu adamın gemileri, ben sana söylüyorum ha.
Dur ben de gemi basacağım. Geliştirmeyi yapıyorum. Gemi basacağım artık. Stonesuz da yaşarız. Geliştirmeyi yapayım. Yap abi bunu. Bak geliştirmeyi.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Deli olacağım şimdi ya.
Abi anlamadığım tek şey stone'um neden sıfırlanıyor?
Bilemiyorum. Bilemiyorum kanka.
Sebep sonuç ilişkisi göremiyorum ben. Ve adam bir tane götü kırık şeyiyle atlısıyla benim base'e gelmiş. Etrafta dolanıp duruyor.
Değil mi?
Bunlar da hep ıskalıyorlar. Bir tane vuramadılar ya. Öldü.
Şunları ben sıfırla şunları.
Ha, yeni atlı basmış getiriyor bana.
Of, 23 tane ofisiyer bastım abi. Bunlar deler. Bunlar deler abi bak. 150 canı var.
Gelsinler yani.
150 de vuruyor.
Bu ofisiyerlar deler.
Aman ne güzel. Süper, süper.
İnşallah.
Sen sur çeksen kafan rahat olur.
Hiç öyle şeylere giremem. Gerek yok. 1, 2, 3, 4, 5.
Ondan sonra taşım sıfırlanır diyorsun.
Gerek yok abi. İhtiyacım yok.
Abi. Bak kaç tane amele vermişim sayıyorum. 99 tane amele vermişim. Abi sen bana bir 5K şey atar mısın taş?
Bir saniye. Ne istiyordun sen?
5K taş.
Neydi abi? Resource transfer. E kardeşim bilinçsizce şey yaptın sen ama. Full liman yaptın her yere.
Taşa aboneyim ben.
Olacağı o zaten. Al.
Bak bilinçsiz de değil, ben single oynadığım hep şeydi.
Tam single değil işte bu kardeşim ya.
Nasıl bir fark olabilir ki?
Al.
Bence bunlar hack açmış.
Al 50K attım sana.
Oo. Bakayım. 35K'ya düştü.
Demek ki neymiş kardeşim? Bu yaptığın limanlar stone harcıyormuş. Ayıktın.
Harcamıyorlardı abi.
Abi harcamıyor, harcıyorlarmış demek ki daha yeni fark ediyorsun. Harcamama gibi bir şey olamaz. Bunun bir artısı varsa eksisi de vardır kanka.
Bence
Anladın mı?
bakayım.
Ve sen onunla uğraşacaksın, asker basar mısın artık?
Sonra
Askerin yok. White.
geri otoya bağlıyorum ben.
Otoya nereye bağlıyorsun otoya? Oğlum hiç binan yok lan senin.
Ne binası? Gerekli değil ki.
Oğlum hiç binası yok adamın ya. Siz oraya gidin. Maden geliştirmesi yok mu ya artık ya? Yeter ya. Bu ne abi? Ya yeni geliştirmeler istiyorum ya Allah aşkına. Bu ne? Range of Artillery Fire. De get.
Geliştirmeleri yapayım ben, param var. Bak bana adam yolluyor. Sıra.
Vay tırraya bak sen. Şimdi abi. Şimdi şunu şöyle alalım. Böyle alalım.
Aha.
Şimdi uyuyan kim var? Uyuyan güzeller. Kimse yok. Taştan adam alalım ya. İki tane ver adam. Çok taş var zaten.
Oh oh, sıkın sıkın.
Şu an 3400, 2500 gold istiyor. Oha hayvan ya. Hayvanlıkta değil de ne yani bu? Neyse ben şimdi yan tarafa liman inşa edeceğim. Çünkü ön taraftan adamlar aklımı alıyor.
Bak adam geçtiği yerde sıkıyor bana.
15 tane adamı alalım biz.
Bildiğin dalga geçiyor ya. Bak yine bakıyorlar. Buralarında beklesinler. Onlara mı kasacağım?
Yalnız benim bu musketeer'lar var ya, büyük büyük sıkıntı yaratacak onlara, ben sana söylüyorum. Bu musketeer'lar efsane. Akıllarını alacağım onların ben birazdan.
Efsane ya efsane.
Şimdi. Sen yeni çağ ile geçemedin değil mi daha?
Olmayacak. Geçemedim.
Bravo.
Ben şu an stone derdimle uğraşıyorum. Ben askerleri geliştireyim.
Şimdi abi. Oraya verme.
Hani adadaki tüm stoneları emdim.
Food yağıyor. M.
Adamlar bana mısın demiyor ya.
O zaman yıkacaksın çevredeki şeylerini kanka. Bak düzelecek, görürsün. Bir şeyin bir güzel tarafı varsa arkadaşlar oyunda her zaman, her zaman bir eksi tarafı da vardır. Bunu da söylemiş olayım. Food'a göndereyim bunları.
Yıkarsam biterim ben, yıkamam onları. Bak şu körfezdeki birkaç tanesini yıkayayım. TNT dedim. Buna da TNT diyeyim. Gelsin patlasın.
Abi adamlar geliyor geçiyor, can sıkıntısına benim kuleleri indiriyor, şaka gibi ya.
Ha, aynen ya. Adamlar ilerlerken binalar şuna sıkar.
Aynen bir duruyor diyor şu bir posta şunlara sıkalım. Stone ne kadar istiyor? Gold iyi. Hadi ver.
Bak bak trole bak.
Tamam abi, şuraya artık sur çekme vakti gelmiştir. Sur çekme vakti kesinlikle gelmiştir.
Ya surlar emiyorsa.
Olabilir.
Surların emme ihtimali yüksek.
Abi sen benim food'a bakacaksın şimdi. Stone'um da artmaya başladı birazcık.
Hayırlısı be kanka. Şimdi bir saniye.
Ben şunları yıkabilirim bak. Bunlar bana kalmaz. Abi de bunlar liman ya, adamlar saldırmıyor.
Aynen.
Limandır ne zarar verecek diye. Ama sen böyle yaparsan buraya sıkıyorlar.
Oha kaç tane şeyle geldiler ya.
Son sıkıntım bitiyor gibi ya.
Abi bu adamların şeyleri çok iyi ya. Bir sürü gemi basıp duruyorlar abi. Baktılar kara savaşında bir şey yapamıyorlar. Şimdi şeye kalkıştılar. Abi adamların çalışanlarına bak.
Dur bekle.
Emiyorlar ya. Ama ben sana bir şey diyeyim mi?
Ben
Elbet bunların resource'ları bitecek ya. Bak oha kaç gemileri var hayvan.
bitecek bitecek. 4 tane basmış gelmiş.
Ya kardeşim Allah aşkına bak. Şu tavırlarını yık, asker bas, gemi bas, gözünü sevdiğim bir şey bas.
Abi gemi basma şey ne?
White, White Allah aşkına bas bir şeyler ya.
Abi şu gemi basma geliştirmesinin hangisi?
Abi benim şimdi surları, benim işçilere saldırıyor şerefsiz herif ya.
Sen geliş.
Adam can sıkıntısına yemin ediyorum surlarıma saldırıyor ya.
Oha.
Ama var ya ben onların aklını alacağım kardeşim. Bak bu da benim sözüm olsun sana.
Dur bak öcümüzü alacağız bekle.
Şimdi ben başlıyorum abi.
Adama bak ya. Geçti ya. Kalp krizi ya bunlar. Tam bir kalp krizi.
Gold ne kadar istiyor bu şimdi? Gold.